Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yandaki çan işaretine tıklayarak bu kanallarla ilgili bütün bildirimleri bana gönder deyip kaydet deyip bu videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Atmayanın pipisi koksun. Ha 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 ha. Arkadaşlar ben eskilerden kalan eski toprak sapancılardanım. Hua! Oha! Lan bu cidden benimki kadar bir şey. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Troll Bebek. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir şekilde karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu oyun kameraya yetmiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi arkamda fantezili eşyalar var. Bunlarla birlikte karşı, size gözükmeyen adamlara fantezi yapacağız arkadaşlar. Çok güzel fanteziler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoya bin like gelirse Troll Bebek'i hiç inşallah üzmezsiniz arkadaşlar. bin like gelirse devamı gelecek. Bunu da buradan söylemiş olayım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar geldim tekrardan. Şimdi gördüğünüz gibi burada değişik değişik aletler var. En üstte de ee, bir tane adama ayırdığım alet var. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle göstereyim. Şöyle T N T var, üzerinde basınç plakaları var. Bastığım adam aşağı iniyor böyle kaçıyor. Neyse arkadaşlar ee, şimdi hangisiyle başlayalım? Ee, ilk önce ben açıkçası şununla başlamak istiyorum. Hemen şöyle Game sıfıra geçip denemek istiyorum açıkçası. Hop gel buraya. Şimdi bu adamla deneyeceğim nasıl çalışıyor, hiç, hiç denemedim. Oo, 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 oo. Arkadaşlar bu bana vurdu. Gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzeldi arkadaşlar, adama vurdum ama düşmedi. Aha, sapan arkadaşlar. Sapan arkadaşlar, sapanımız var. Şimdi vuracağım sapanı kafalarına. Taşım yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada da Köksal Baba var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Köksal Baba'yı da özel o sandığı yaptım. Köksal Baba benimle aynı boyda arkadaşlar, ondan sevmiyorum bu adamı. Sadece ben olmak istiyorum dünyada troll bebek olarak. <laughs> Çünkü ben X X Pro M R G X X Pro troll bebeğim ya. <laughs> Çok evoluyum değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben buna taş alayım geleyim, bekleyin. Tamamdır arkadaşlar, tekrardan geldim. Sapana taş aldım. Şöyle vuracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben eskilerden kalan eski toprak sapancılardanım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyorlar ve sonunda patlıyorlar. Vallahi güzel oluyor bence. Neyse arkadaşlar bundan da denedik. Bunu da şöyle yukarıya alalım. Şimdi ooo, bu nasıl bir şeymiş ya? Oha benden büyük amına. Neyse arkadaşlar. Şöyle şuna da vuralım. Nasıl vuruyor? Oo, patlama efekti yaratıyor arkadaşlar. Bir dakika sesi biraz fulleyeceğim. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Süper patlama efekti yaratıyor. Şimdi sesini kısayım. Bence arkadaşlar süper bir silahmış. Şunu da şöyle envanterimize alalım. Şunu deneyelim bakalım bunun ne özelliği varmış. Geldi mi lan? Nereye gitti bu? Abi fail mi olduk ya? Ciddi misin? Neyse arkadaşlar alıp gelirim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bakalım şimdi ne işe yarıyormuş. Tam arkadaşlar ninja'ya uygun bir şeymiş. Cidden. Tam bana uygun. Uça uça ça uça ça ma ça ma na ça ça ha. Gördünüz mü arkadaşlar, benim gibi kimse ninja olamaz. E şuna da bir tane geçirmek istiyorum. Görüşürüz dostum. Aa, oyun çöküyor arkadaşlar, aşağı bakınca kusura bakmayın. Şimdi bunu da böyle yukarı alalım. Yapımızı şuraya alalım. Of, şimdi arkadaşlar benim pipim kadar olan şeyi çıkarttık şimdi. Nasıl pipim kadar baksanız arkadaşlar nasıl uzun. Şimdi bundan geçireceğiz, adama felç kalacak. Puah! Gördüğünüz gibi arkadaşlar felç kaldı, öldü, patladı, bum oldu. Puah! Sana da bir tane, sana da bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zevkli oluyor valla. Bunu da kullandık. Şimdi vay, aşağı düştü abi. Niye hep ben böyle, neden yani, ben ne yaptım Allah'ım sana. Neyse arkadaşlar bunu da alayım geleyim ben, bekleyin. Geldim arkadaşlar, bunu da aldım. Valla bu da çok büyük. Çok garip bir şey. Bir deneyelim nasıl vuruyormuş. Hua. Hua. Sen kime vuruyorsun hayırdır? Uf. Adamı nereye uçurdu? Hua. Bunlar da bize vuruyor arkadaşlar. Az çakal değiller. Tamam arkadaşlar bu da güzelmiş yani, iyi vuruyor. Hepsi birbirinden güzel vuruyor bu arada arkadaşlar ya cidden. Şunu da alalım. Heh, buradaymış bu arkadaşlar. Oha! Lan bu cidden benimki kadar bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim pipim kadar bir şey çıktı. Yani güzelmiş, bunu sevdim. Altın hem de, benim pipim altın değil ama. Ya pipi ne de olsa pipinin altını mı olur ya? Belki pipisini altın yapar olmuştur. Oo. Lan patladınız bak, dua et sana gelmedi bak bu. Uzun vallahi artık ne olur da içine kaçardı falan. Arkadaşlar bu fışkırt böyle atıyor, böyle fışkırtıyor adamlara fıçık diye böyle. Fıçık diye arkadaşlar gördüğünüz gibi geride sekiyor fıçık. Ha, bana kılıcımı ver dostum. Evet, bana kılıcımı verin. Bu da güzel arkadaşlar. Böyle vuruyorsunuz arkadaşlar, ondan sonra bu yere düşüyor. Onu geri alıyorsunuz. Aha, kafanıza şimdi golf sopasıyla geçireceğim. Golf, golf sopası ne ya? Golf, golf, so, golf. Allah Allah. Konuşmayı unuttum. Türkçe hocam nerede benim? Golf sopasıyla arkadaşlar vuracağız şimdi. Pua! Bir vurdum var ya, daha kaydı. Sana da geçeyim sana. Pua! Vey! O patlamadı arkadaşlar. O şansa geldi. <laughs> Şanslıymış o arkadaşlar. Şunu şöyle alayım bari. Uf, Dikenli şey var arkadaşlar. Dikenli mançu akançı moişta. Tam ninjalık bir şey. Mançu fançta va ça ça fa ça ça ha ha ça ça ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bana uygun bir şey. Of, çok fena uçuruyor burada ya. Oh. Görüşürüz bebeğim. Oo, koş arkadaşlar, o da artık Allah rahmet eylesin. Demek ki çok günah. Aha, Muşka'ya geldik arkadaşlar. Muşka time. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam ninjalara özel. Şu pençeli bir tane kahraman vardı, her vardı, unuttum şimdi onu. Allah Allah, ismi neydi onun, neyse. Ya, bir tane vuralım, çizelim. Bak suratını çizerim senin. Bu da güzel arkadaşlar. Şimdi geldik bizim şey şeylere, büyülü e eşyalara geldi. Arkadaşlar bunlar çok garip. Bakın şimdi. Çok garip değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi ben bunun topunu alıp geliyorum, bekleyin. Bunun topu var böyle, onu da göstermek istiyorum açıkçası. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bunun topunu bulamadım. Bunu game mode'da deneyeceğiz. Bakalım. Bakın şimdi duman yaratıyor. Hello diyor şimdi. Bak sana hello çakacağım. İyi bak iyi. Oğlum sen diğer dünyada çok acı çekeceksin. Biz çekeceğiz de bu kadar adam öldürdük. Hadi neyse bakalım. Of arkadaşlar süper değil mi ya? Tam bize ö, ö, özel bir şey değil de özel güçleri falan olanlara falan süper. Bu nereye gitti şimdi? Neyse hemen şuradan alalım arkadaşlar. Neredeydi? Şurada olması gerek. Evet. Şuradan hangi renginden al alsak? Pembesinden alalım. Pembeyi çok severim bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle gidelim bunların yanlarına da. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu top fışkırtıyor. Bakın şimdi. Hua! Şöyle bir yere vurayım be. Oho, Vallahi arkadaşlar güzel şeyler bunlar da. Vay arkadaşlar bunu da beğendim valla. Bu özel güçlü özel gücü mü ne var bunların? Çok garip eşyaları ya valla. Buradan hemen bu stone şeyini de alak. Aha burada. Bunu çıkartıyor. Süper değil mi arkadaşlar? Baksanıza resmen küre taşıyoruz şu an. Oğlum işin bitti. Süleyman, Süleyman sana zaten çok gıcık oluyordum. Köksal babanın yanında falan oturuyorsun. Sevmem bu adamı. Hua! Bak gördün mü nereye uçtun? Ebeninkine uçtun, ebeninkine. Patladın, öldün, öldün. Cehennemden V I P aldım senin yüzünden. Cehennemden V I P nasıl alıyorsak artık. İşte Game Mode sıfıra geçelim. Hop! Tutalım şunu. Hop Game Mode bir. Evet arkadaşlar şimdi şunu deneyeceğim. Bu nasıl çalışıyor? Mızrak arkadaşlar Azrail'im oğlum ben canını almaya geldim senin. Bak bak. Benden Azrail mi olur ya? Şöyle oha, hazır mısın? Beni görmüyorsun, ben görünmez çünkü Azrail.
Görünmez olur. Öldün. Azrail canını aldı. Şimdi sıra sende Köksal. Bana bak bana. Fako. Bıyıklarına. Fako. Pislik Fako. Bunu Sönmez Reis'e söyleyeceğim onu. Böyle tükürecek arkadaşlar. Şimdi özel silahımızı alıyoruz. Oğlum senin benden çekeceğin var. Köksal geliyorum senin için. Bak geliyor oldu. Arkandan ay çıkıyor. Ay, ayılar hortlatacak seni. Oh, oh, oh. Oh. Başlattım arkadaşlar, çok özür dilerim. Şöyle eğilelim arkadaşlar, bize de bir şey olmasın. Benim evet arkadaşlar benden çok büyük. Köksal. Geçmiş olsun dostum. İşlemedi. O zaman şimdi geçmiş olsun diye durun biraz uzaklaşalım. Valla şimdi baba, ben ölürsem babama kim video çekecekse artık. Köksal senin ölme vaktin geldi. Son duanı et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Köksal'ın da içinden geçtik. Sen kimsin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi süper bir şey bu R P G. Adamı darmadağın ettik. Tabii ki de bunu kimse unutmaz arkadaşlar. Bu sapan kadar güzel bir şey var mı? <laughs> Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Baksanıza. Sapanla vuruyor. Aha Köksal halen orada. Köksal ölmemiş arkadaşlar. Sen kimsin de ölmüyorsun lan? Tamamdır arkadaşlar. Köksal da artık yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. E, bence güzel bir video oldu. E, bu taş sapanı falan arkadaşlar güzel. E, yani güzel oldu bence açıkçası. Bu video like gelirse arkadaşlar daha güzellerini çekmeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.